Merhaba, 17 Mayıs TYT tarih sorularının yanıtlarıyla beraberiz. İlk sorumuz Balta Limanı Sözleşmesi ile ilgili. Balta Limanı Anlaşması Osmanlı'nın artık son dönemlerinde imzaladığı bir anlaşmaydı ve bu anlaşmayla hatırlıyoruz ki Osmanlı ekonomisi çok kötü etkilenmiş. Yerli esnaf, yerli üretici çok büyük bir zarar görmüştü. Çünkü İngiliz tüccarlar ürünlerini serbestçe satmaya başladılar. Bunun yanı sıra kapitülasyonlar, ayrıcalıklar devam ediyor, yenileri veriliyor. İhracattan yani dış satımdan alınan vergi %12, dışarıdan alınan yani ithal ürünlerde ise %5 olarak uygulanmış. Bu ne demek? Yerli üretim, yerli üretici zarar görecek demek. Çünkü sen yabancı sermayeye daha fazla olanak sağlıyorsun. O yüzden yerli malının kalitesi giderek artmaz. Çünkü yerli üretim Balta Limanı Sözleşmesi'nden sonra ciddi oranda azalmıştır. İkinci sorumuz 17. yüzyıl ile ilgili bir soru. Diyor ki 17. yüzyıldan itibaren merkezi otorite zayıflamış ve mali alanlarda bozulmalar meydana gelmiştir. 17. yüzyıl Osmanlı Devleti için arayış yılları ya da eski adıyla duraklama devri olarak adlandırılmaktadır. Coğrafi keşiflerden sonra ticari alanda zenginleşen Avrupa'nın gerisinde kalmış bir Osmanlı'dan bahsediyorduk. Hem merkezi otoritede bir zayıflama görmüştük hem de ekonomik yani mali alanlarda bir eksiklik karşımıza çıkmıştı. Hangisinin bu duruma bağlı olarak ortaya çıktığı söylenemez diyor. Bakalım, Yeniçerilerin baskısının artması, evet merkezi otorite bozulduğunda baskılarının da arttığını göreceğiz. Sık sık padişah değişikliği yaşanacak, tımar sipahi sayısı azalacak, ayanların nüfuzu gücü artacak, halktan alınan vergi miktarı azalmayacak, tam tersi artacak. Hatta biz bunun için demiştik ki avarız adında bir vergi vardı, olağanüstü durumlarda alınan vergi, bu vergi de sürekli hale gelmişti. Üçüncü sorumuz Osmanlı Devleti'nin Orhan Bey zamanı yani kuruluş dönemiyle ilgili Rumeli'ye yani Balkanlara geçmiş. Rumeli'de ele geçirdiği topraklara Anadolu'nun çeşitli yerlerinden Türkmenleri yerleştirmiştir. Biliyorsunuz biz bu politikaya ne diyorduk? İskan politikası yani yerleştirme politikası diyorduk. Bunlar hangilerine neden olmuş olabilir diyor bize. Osmanlı Devleti'ndeki Türk nüfusunun azalmasına, Balkanlardaki Osmanlı hakimiyetinin güç kazanmasına, Avrupa Devleti olan ilişkilerin gelişmesine. Burada tabii ki yanıtımız B şıkkı olmalı. Osmanlı Devleti'ndeki Türk nüfusu demiş burada farkındaysanız. Türk nüfusunda herhangi bir azalma ya da artma yok. Bu nüfusu sadece başka topraklara gönderiyoruz. Dolayısıyla böyle bir yorum yapmamız mümkün değil. Avrupa Devleti ile olan ilişkilerin gelişmesi tam tersi. Biz Balkanlarda güçlendiğimizde zaten Avrupa'nın kapısına dayandığımız için Avrupa ile mücadeleler de başladı.
Evet, İslam tarihine döndük. Abbasiler dönemiyle ilgili bir sorumuz var. Halk yerleşim durumuna göre şehirliler, köylüler, göçebeler olmak üzere 3 gruba ayrılmış. Şehrin halkı genellikle asker, memur, din görevlisi, esnaf, zanaatkar, tüccarlardan oluşmuş. Köylüler geçimlerini sağlamak için tarımla, göçebeler de hayvancılıkla uğraşmışlar. Devletin başlıca gelir kaynağı Müslüman halkın çeşitli ürünler üzerinden ödediği vergilerdi. Ayrıca Müslüman olmayanlardan da haraç ve cizye, toprak vergisi, askerlik güvenlik bedeli vergisi ödenmiş, devlet hazinesine bu direkt olarak aktarılmıştır demiş. Bakalım, değişik dinlere mensup toplulukların egemenliği altında yaşadı. Evet, ben burada açık bir şekilde neyi söyledim? Müslüman olmayanlardan da alınan bir kısım vergi olduğunu söyledim. O halde yapacağım yorum ne? Evet, başka dinden insanlar da topraklarımızda yaşamış. Halkın büyük bir çoğunluğu şehirlerde yaşamıştır. Bununla ilgili herhangi bir rakamsal ya da oransal değer vermemiş. Müslüman halk ayrıcalıklı bir konuma sahiptir. Hayır, bu tamamen şer'i hükümlere bağlı olarak verildiği için böyle bir yorum yapmamız da mümkün değil. Çünkü şöyle bir şey de var. Bu vergilerde biz de vergi veriyoruz gördüğünüz gibi. Müslümanlar da vergi vermiş, gayrimüslimler de vermiş. Burada bir ayrıcalık durumu söz konusu değil. Eğer vergilerin oranlarıyla ilgili bir ifade olsaydı ve keskin hatlarla Müslümanların verdiği daha fazla olsaydı o zaman evet doğru diyebilirdik. Ve Yunanistan. 40'tan sonra İtalya'nın saldırıları, Almanya'nın işgali, yani farkındaysanız 2. Dünya Savaşı dönemine artık adım adım ilerliyorum değil mi? Ben 39 yılında 2. Dünya Savaşı çıkmıştı. Bana da artık bunu soruyor biliyorsunuz, müfredatı genişlettiler. 2. Dünya Savaşı sonrası Türkiye'de artık müfredat dahilinde. Bunun üzerine, bu saldırılar üzerine Türkiye'den Yunan halkına gıda maddeleri gönderilmiş. Müttefiklerin bu isteğini kabul etmiş ve Yunanistan'a yardım ediyor. Dünyada yiyecek madde kıtlığı olduğu için. Buna göre hangilerine ulaşılabilir diyor. Türkiye tüm zorluklara rağmen insani yardımdan kaçınmamıştır. Evet, 2. Dünya Savaşı tehdidi zorluktur. Ona rağmen dış yardımı da kabul etmişiz. Türkiye müttefiklerin yanında savaşa girmiştir. Nereden bileceğim? Savaşa girdi mi? Girdi. Ama paragrafta bunu bize vermemiş. Göstermelik olarak evet, Türkiye Cumhuriyeti savaşa girmişti. Yunanistan ile Türkiye 2. Dünya Savaşı'nda aynı tarafta yer almışlardır. Savaşa girip girmediğimizi bilmiyoruz. Yani bunun yanında Yunanistan'ın da savaşa girip girmediğini bilmiyoruz. Dolayısıyla bununla ilgili de herhangi bir çıkarımda bulunmamız mümkün değil. Yanıtımız A şıkkı olacaktı. Kendinize iyi bakın.